La sen kimi alıyorsun la dedim ben buna. Ondan sonra ağzının ortasına bir vurdum. Bu ne olduğunu şaşırdı, tamam mı? Çenesi kırılmış bu salağın. Yüksek ihtisasa kaldırılmış. Ondan sonra öbürü geldi üstüme. La dedim ne bakıyorsun bana artist artist. Gel la gel dedim. Buna bir kafa çıkarttım. Bir de uçan tekme attım. Bu direkt yerde. Ondan sonra öbürü geliyor. Aldım o zaman da masayı. Masayı bunun kafayı bir indirdim. Saçmaladı. Ne olduğunu... Ya devamını da... Yalan söylemeyeyim, hatırlayamıyorum ya. Kendimden korktum ya. Kavga edince kendimden çok korkuyorum. Hiç sağım solum belli olmuyor. Her şeyi indiriyorum ya vallahi.
Be oğlum bir sus da oyna lan.
Gerçi biz bu hatayı ta en başında yaptık abi.
Ne yani sen şimdi laf mı çakıyorsun kardeşim?
La yok oğlum la, seninle alakası yok. Daha da geride yani. Yani bu işe başlamadan önce ta ilk başında yaptık.
Lan şu geri neresiymiş lan? Bir söylesene sen bakayım şu gerinin yerini.
Oğlum biz polis olmayacaktık.
Allah'ım yarabbim.
En başı burası.
Polis olmayıp ne yapacaktık oğlum?
Lan civciv! Ne oldu lan bizim tostlar?
Amirim geliyor, hemen geliyor. Seninkini çift kaşarlı yaptım, adisyona tek yazdım.
Aferin sana. Böyle böyle batıracaksın bizi zaten. Yer.
Neresi aşkım?
Buyur aşkım.
O kaşarları biraz ince dilimlemişsin. Kalın yapalım onları. Daha kalın yapalım. Tamam.
Abicim. Herkesi kendin zannetme. Bunları insan yiyecek. Yani böyle daha ekonomik oluyor.
Sen sus be zevzek. Saçma sapan konuşma. Larissa sen bildiğin gibi yap.
Bu ne demek oluyor? Elin Ukraynalısı sadece kaşar kessin. Biz arkada buz gibi suyla bulaşık yıkayalım.
Amirim geldi geldi.
Aga cinayet var.
Yapma ya.
Kalk ulan kalk.
Hoppala. Abi elinize verseydin bari tostları. Neyse kolay gelsin. Polislik zor iş.
Vay hayale bak lan. Bu mu lan hayali?
Kaşar ve Larissa.
Yani
Kaşarla ise.
adam akıllı konuş belanı.
Tamam tamam bir şey yok. Şişt, sus la sen de.
Senin hayalin ne olurdu abi?
Saçma sapan konuşma lan.
Hadi be abi. Vallahi ne olurdu?
Ne oğlum yürüyün gidin lan.
Söyle söyle. Senin hayalin ne olurdu abi?
6!
46!
47!
47!
48!
48!
49!
49!
50!
50!
51!
51!
Besat?
Bahar.
Ne yapıyorsun Besat?
Askerlere şınav çektiriyorum.
İyi de bu soğukta bu kadar şınav çektirilir mi? İnsan haklarına aykırı bu.
Biz burada asker yetiştiriyoruz Bahar. İnsan haklarını da sivilde öğrensinler.
Besat, sen bu zihniyetle hiçbir şey yetiştiremeyeceksin.
Nerede kaldık lan?
Emir komutanım.
Baştan.
Emredersiniz.
Sinirim bozuldu. Say. Bir.
Bir.
Şişman.
Ha, efendim komutanım.
Emret komutanım.
Emret komutanım.
Sen yumrukların üstüne çık.
Emredersiniz.
2.
2.
3.
3.
4.
Gerçekten oldu. Çok tebrik ederim abi bu hayal için.
Ne oluyor lan?
Süper hayal. Vallahi takdir ettim değil mi?
Evet.
Eksik olma.
Saçma sapan konuşmayın lan.
Kimde?
Senin hayalin ne olurdu lan?
Benim mi?
Ha.
Tamam mı Tosun'um? Başkanım ekipler hazır. Yıkalım mı?
Tamam başlayın. Yıkın bu binayı.
Durun, durun, durun. Başkanım, başkanım. Büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Niye yıkıyorsunuz bu güzelim binayı? Ben büyük yatırım yaptım buraya.
Ya kardeşim, her gün gecekonduları mı yıkacağız? Bugün de bu binayı yıkacağız. Haksız mıyım Sayın Valim?
Ya kardeşim ben senin kafanı s**eyim başkan. Gereksiz üst geçitleri yıksak ya.
Ya abi bir bozma ya. Bir bozma bir abi ya.
Ha.
Şşş, İrican! Hazır mısın lan?
Hazırız Sayın Başkanım. Başlıyorum valim.
Hadi bakalım. Hadi koçum. Hadi bir tanem. Yardır.
Külliyen zararsın la sen.
Ne olur? O değil de. Bu ne olurdu acaba? Ne olurdu da senin hayalin?
Ha.
Ne olacak lan bana? Ben böyleyim. Ben böyleyim abi.
Ne olurdu lan hakikaten hayalin?
Bilmiyorum abi, hiç düşünmedim ya.
E düşün.
Neyi düşüneyim abi?
Hayalini düşün lan. Neyi düşüneyim? Kapa gözlerini düşün.
Hiç mi görüntü yok?
Hiç görüntü yok.
Bak baba. Ses falan da mı yok lan?
Ne sesi oğlum?
Bebenin sesi bildiğin ses oğlum.
Ruh hastası mısın lan sen? Ne sesi oğlum? Kafan mı iyi lan senin? Oynasana lan oyununu.
Böyle bildiğin karanlık yani. Bomboş ekran.
Ha, bildiğin düz siyah ekran.
Sen ölmüşsün lan vallahi.